Herkese merhabalar arkadaşlar, bugün evde puding yapacağız. Şöyle bir soru sormuştum size. Muzlu puding mi yapayım, çikolatalı mı puding yapayım diye. Ama neredeyse %50'niz çikolatalı dedi, %50'niz muzlu dedi. Ben de ikisini birden yapmaya karar verdim. Yani isteğinizi kırmak istemiyorum. Bomba bir tarif daha geliyor. Dışarıdan aldığımız lezzeti umarım yakalarız. Şimdi başta malzemeleri gösteriyorum. Daha sonra tadım yapacağım ve daha sonrasında da tarifin yapılışına geçiyorum. Malzemelerin hepsini ayarladım. Şimdi başta tadım yapacağım. Daha sonra tarifin yapılışına geçiyorum. Şöyle muzlu ve çikolatalı puding. Şöyle başta böyle çikolatalıyı açıyorum. Çikolatalının tadına bakacağım. Daha sonra muzlunun tadına bakmayı düşünüyorum. Şuna bakın ya, şu kıvama bakar mısınız? Çok güzel gözüküyor gerçekten. Muazzam bir görüntüsü var. İnsan böyle doya doya yemek istiyor bunu. Görüntüsü resmen ye beni diyor. Şöyle bir kaşık alıyorum ve tadına bakıyorum. Çok iyi. Muazzam ya. Çikolatalı gerçekten çok başarılıymış. Şimdi de muzlunun tadına bakacağım. Muzluyu da tutayım, açayım şöyle. Şunu da şöyle tutayım. Başta kıvamını göstereyim. Şöyle tadına bakıyorum. Oo. Doya doya ye. Çok lezzetli. Yani ikisi de birbirinden lezzetli. Ama benim favorimi soracak olursanız biraz karar vermekte zorlanıyorum ama bir tık çikolatalı benim daha çok hoşuma gitti. Umarım bu lezzeti, bu kıvamı yakalarım. Şimdi tarifin yapılışına geçiyorum. Şimdi başta muzlu olanın tarifini vereceğim. Şimdi bunun yapılışına geçiyorum. Ocağın altını yakıyorum. Tencereyi ocağa ekliyorum. İçerisine bir çay bardağı şeker ekliyorum. Yarım çay bardağı buğday nişastası ekliyorum. Şöyle bir paket vanilin ekliyorum. Başta açıyorum ve hepsini içerisine boca ediyorum. Elimde krema var. Kremanın da yarım paketini kullanacağım. Yarım paketi bunun içerisine ekliyorum. Yarım paketi bunun içerisine ekledim. Şimdi de sütünü ekliyorum. 2 su bardağı da süt ekliyorum buna. Krema buna öyle bir lezzet verecek ki hem kıvamı güzel olacak hem lezzetini arttıracak. Böyle elimde balım var. Bir çay kaşığı kadar da bal ekliyorum buna. Ve şimdi bunu iyice çırpıyorum. Tüm malzemelerin iç içe girmesi gerekiyor. Homojen bir kıvam elde edene kadar bunu bu şekilde karıştırın. Zaten göreceksiniz kısa bir süre içerisinde tüm malzemeler iç içe girecek. Şekerimiz eriyecek. Eklediğimiz mısır nişastası veya buğday nişastası, ikisinden birini de ekleyebilirsiniz. Fark etmez. İkisinde de aynı sonucu alırsınız. Eklediğiniz mısır nişastası nedeniyle bu böyle bir kıvama gelecek ki tam böyle istediğimiz puding kıvamına gelecek. Böyle biraz da ısı yiyince dört dörtlük olacak. Bunu kısık ateşte yapıyoruz ve ara ara bunu karıştırmanız gerekecek. Kaynayana kadar bu şekilde devam. Bu kaynayana kadar ben de muzumu hazırlamaya geçiyorum. 2 adet muzum var. Böyle kıvamının pürüzsüz olmasını istiyorsanız bunu rendelemeniz gerekiyor. Ama yok, ben böyle biraz ağzıma muz parçacıkları gelsin diyorsanız doğrayabilirsiniz.
Ben bunu püre haline getireceğim. Şöyle muzumu tutuyorum ve soyuyorum. Soyduktan sonra bunu çıkarıp şöyle uç kısmını bir parça alabilirsin. O siyah kısımları almanızda fayda var. Ben öyle yapacağım. Şöyle ucundan bir parça koparıyorum ve tutuyorum. Şöyle bir cam rendem var. Şöyle göstereyim. Şöyle muzumuzu cam rendeye sürttüre sürttüre şu şekilde püre haline getiriyoruz. Görüyorsunuz değil mi? Nasıl da püre haline geliyor ve hepsini, tüm muzları bu şekilde yapıyorum. Muzumuzu rendeledik. Şimdi bunu karışımın içerisine ekliyoruz. Karışımımız kaynamaya başladı. Sıcağı görünce nasıl da böyle kıvama geldi görüyor musunuz? Şimdi hemen kaynar kaynamaz bunun içerisine muzunu ekliyorum. Şöyle tutuyorum. Tüm muzu bunun içerisine aktarıyorum. 2 adet muzu dediğim gibi rendeledim ve bunun içerisine şu şekilde aktarıyorum. Çekmeye yakın şöyle bir tatlı kaşığı tereyağı ekliyorum içerisine. Daha parlak ve pürüzsüz olsun diye. Bu tam istediğimiz kıvama geldi. Şimdi altını kapatıyorum ve şimdi artık bunu kaplarına aktaracağım. Tutuyorum, kaplarına aktarıyorum. Olay işte budur ve hepsini şu şekilde boca ediyorum. Eğer kıvamının daha da böyle pürüzsüz olmasını istiyorsanız ne yaparsınız? Bunu blenderdan geçirirsiniz ama bence gerek yok. Evet, muzlular hazır. Muz pudinglerimiz dört dörtlük gözüküyor. Çok sabırsızlanıyorum bunları yiyebilmek için. Şimdi de ben de kakaolu olanı yapmaya geçiyorum. Ocağın altını yakıyorum. Tencereyi ocağa ekliyorum. 2 yemek kaşığı kakao ekliyorum. 2 su bardağı süt ekliyorum. Yarım paket krema ekliyorum. 1 çay bardağı şeker ekliyorum. Yarım çay bardağı mısır nişastası ekliyorum. Böyle yarım pakette çikolata ekliyorum. Sütlü çikolata ekliyorum. Siz isterseniz bitter çikolata da ekleyebilirsiniz. Bu tamamen size kalmış. Ben sütlü çikolata koymayı tercih ettim. Şöyle parçaladım, içerisine ekliyorum. Şöyle elimde Nesquik'im var. Nesquik de ekleyeceğim bunun içerisine. Ekstra bir lezzet katacaktır buna. Bir tatlı kaşığı kadar da Nesquik ekliyorum buna. Bunu eklemeyebilirsiniz ama dediğim gibi ekstra bir lezzet katacak bu ve şimdi bunu iyice karıştırıyorum. Tüm malzemeler bunun da iç içe girmesi gerekiyor. Homojen bir kıvama gelene kadar bu şekilde karıştırıyoruz bunu. Bunu kısık ateşte mutlaka yapın. Böyle yüksek ateşe almayın. Böyle birden katılaşmasın. Hemen kıvama gelirse böyle pütürtülü kalabilir. Onun için böyle kısık ateşte sürekli karıştıra karıştıra bunu pişiriyoruz. Evet, yavaş yavaş kıvama gelmeye başladı. Bu süre zarfında sürekli karıştırdım bunu. Kısık ateşte sürekli böyle karıştıra karıştıra pişirdim bunu. Gördüğünüz gibi kaynamaya başladı. İstediğimiz kıvama da geldi. Ve bunu bir dakika boyunca bu şekilde kaynatıyorum. Gördüğünüz gibi kaynamaya da başladı. Böyle karıştıra karıştıra kaynatmanız gerekecek. Şimdi artık ben bunun altını kapatıyorum. Kaplarına boşaltabilirim. Şöyle dikkatli bir şekilde kaplarına boşaltıyorum bunu. Oo, mis gibi ya. Çok güzel kokuyor. Mis gibi. Şimdiden canım çekmeye başladı bile benim. Şöyle 4 tane kap tam yetiyor benim için. Bu kullandığım kap için tabii. Kaplarını biraz daha böyle dar kullanırsa, bunlar geniş olduğu için böyle 7-8 tane kap çıkarabilirsiniz. Muzlu ve çikolatalı pudinglerimiz hazır. Şimdi en sevdiğim zamana geldi. Tadım yapacağım. Bakalım nasıl olmuş. Başta muzluyla başlamak istiyorum. Şunu kenara alayım başta. Şöyle bunun tadına bakacağım. Tutuyorum ve tadına bakıyorum. Şuna bakın. Çok güzel gözüküyor ya. Ya kıvamı tam istediğim gibi olmuş. Şöyle tutuyorum, tadına bakıyorum.
Çok iyi. Gerçekten o dışarıdan aldığımıza çok benzemiş, çok yaklaşmışız. Şöyle devam edeyim. Kıvamına da yaklaşmışız. Şuna bakın. Bizim muzumuzu tam püre haline getirmiş olsak bir parça böyle şey kalmış, pütürlü kalmış muzumuz. Ama sıkıntı yok. Kıvamı ve lezzeti çok güzel. Tam istediğim gibi olmuş. Şöyle devam ediyorum. Ya muzlu gerçekten muazzam olmuş ya. Arkadaşlar bu tarifi mutlaka deneyin. Ya bundan 2 tane 3 tane yersin. Şimdi birazdan böyle çikolatanın tadına bakacağım. Onu da çok merak ediyorum açıkçası. Şimdi de çikolatalının tadına bakacağım. Böyle çok merak ediyorum çikolatalıyı çünkü kıvamı gerçekten dört dörtlük oldu. Şöyle göstereyim kıvamını size. Şuna bakın. Gerçekten muazzam bir kıvamı oldu. Şöyle tutuyorum ve tadına bakıyorum. Şöyle bir parça alayım. Ya böyle bir şey olamaz ya. Ya dört dörtlük olmuş. Muazzam olmuş bu ya. Şöyle devam edeyim. Böyle çikolataya doyuyorsunuz ya. Çok güzel ya. Gerçekten çok güzel olmuş. Ya ben buna bittim ya. Ya benim favorimi soracak olursanız yani çikolatalı bence muzlunun bir gömlek üstü. Şöyle devam edeyim. Ya muzlu da çok güzel oldu ama ya bunun tadı gerçekten bomba olmuş. Eğer böyle çikolata seviyorsanız bu tarifi mutlaka ama mutlaka deneyin derim. Eminim bana dua edeceksiniz. O kadar güzel oldu yani. Dibini sıyırıyorum artık. <laughs> Muazzam. Ya tek kelime laf yok. İkisi de efsane olmuş. Arkadaşlar bu tarifi mutlaka ama mutlaka deneyin. Herkese afiyet olsun. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşçakalın.